Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertler Galatasaray'ın görüştüğü Eren Elmalı için devreye girdi. Transferde sıcak gelişme. Fenerbahçe Galatasaray'ın ilgilendiği ve daha önce görüştüğü Trabzonspor'un milli yıldızı Eren için devreye girdi. Sarı lacivertlerin Trabzonspor'a Galatasaray'ın gündeminde olan 24 yaşındaki futbolcunun şartlarını sorduğu öğrenildi. Transferde hız kesmeyen Fenerbahçe gündemine sürpriz bir ismi aldı. Daha önce Trabzonspor'da teknik direktör Şenol Güneş'in önce oyuncu ile değil Trabzonspor ile görüşmeleri gerekiyordu diye eleştirdiği Galatasaray'ın geri adımı sonrası bu transferin akıbeti merak ediliyordu. TRT Spor'daki bilgilere göre Fenerbahçe Trabzonspor'a milli futbolcunun şartlarını sordu. 24 yaşındaki sol bek için Trabzonspor bonservis bedeli konusunda Galatasaray ile anlaşmış ancak ödeme planında orta yol bulunamadığı için transfer gerçekleşmemişti. Fenerbahçe'nin direkt olarak Trabzonspor ile temasa geçmesi bu sürpriz hamlenin nasıl sonuçlanacağı konusunda kamuoyunda oldukça gündem oldu. Eren Elmalı sol bek, 2000 doğumlu. Futbola 2011 yılında Kartalspor'da başlayan Eren burada 7 yıl geçirdikten sonra Kasımpaşa altyapısına gitti. Ağustos 2018'de geldiği Kasımpaşa'da Temmuz 2019'da profesyonel olan Eren 2019-20 sezonu TFF 3. Lig ekiplerinden Silivri Spor'a gitti. Kiralık olarak forma giydi. Silivri'de ligde 25, kupada 2 maça çıkan genç futbolcu skor katkısı verememişti. 2020-21'de lacivert beyazlı ekibe dönen Elmalı süre almakta zorlandı ve ligde 4, kupada 2 maçta forma giydi. 2021-22'de Haddadi'nin Malatyaspor'a transferi sonrası sol beke transfer yapamayan Kasımpaşa formayı Eren'e teslim etti. Kendisinden bekleneni veren ve takımının vazgeçilmezleri arasında yer alan genç futbolcu geçtiğimiz sezon çıktığı 35 maçta 1 gol 4 asistle oynadı. 2022'de Trabzonspor ile kontrat imzalayan futbolcunun kontratı 2027 Haziran'a kadar devam ediyor. Trabzonspor'da 19 maçta forma giyen Eren Elmalı Trabzonspor'da stoper ve sol açıkta da oynayabiliyor.